Bir tane bile çatlamadı. Püf noktası, önce soğuk su, ateş yavaş yavaş yanacak.
Biraz ateşi hararetlandırdım kaynamasına yakın. Baştan ağır ağır. Şimdi şöyle göbek atıyor. Şu ana kadar patlayan yok. Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz gönül dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Bizlerde bir yaramazlık yok. Şişeleri <clears throat> arkadaşlar kovanın içine doldurdum. Bunlar ne yapacağız şişeleri? Ne şişesi bunlar? Bunlar maden suyu şişesi. Soda içiyoruz ya. Bizim burada e, toplumda, köyde soda diyorlar. Maden suyu şişesi. Kendimiz içtik bunları. İçtik biriktirdik. İçtik biriktirdik eve. E, şimdi ne yapacağım? Bir poşete koymuştum aslında, temizler ama gene de ben biraz şöyle domestos dökerek suyun içine bunları yıkacağım arkadaşlar. Ağızlarını, dışlarını, içlerini yıkacağım. Gönlümüz içimiz hak deyesiye kadar şu şekil. İyice duruluyoruz. Şişeleri tertemiz yıkadık. Suyu süzülsün. Suyu süzülesiye kadar da domateslerin kabuğunu soyuyorum. Şöyle incecik kabukları zaten. Kötü yerlerini falan alıyorsun, ayırıyorsun. Yani domatesleri hazırlıyoruz arkadaşlar. Çok güzel, çok lezzetli oluyor bu şekilde. Döndü abla da böyle yapıyormuş. Döndü abla farklı bir sistemle yapıyor. Önceki yıllarda böyle yapıyordu da. Şimdi az önce onlar buradaydı Kadiriye gelinimizle. Mehmet'in eşi Kadiriye ile. Önceden e, domatesin kabuklarını soyup çiğ olarak şişelere dolduruyordu Döndü abla. Daha sonra kendi kendine başka bir yöntem bulmuş. Domatesin kabuklarını soymuyor. İkiye üçe bölüyor. E, kötü yerlerini, çürük yerlerini, tepesini, başını alıyor.
Kaynatıyor ocakta. Kaynattıktan sonra, ha kaynatırken içine kırmızı biber de atıyor. Salçalık biber. Süzgeçten salça geçirir gibi geçiriyor. Şişelere dolduruyor. Öyle daha güzel oluyormuş. Biz çiğ yapalım dedik gari. Çiğ edelim dedik. Biberimiz de yok zaten. Bu sene çiğ olsun bakalım, çiğ. Çiğ domates suyu. Çiğden de güzel oluyor ama Döndü ablanınki daha güzel oluyormuş. Ben de çiğ yapam diye kabuklarını soydum gari arkadaşlar. Biz de böyle olsun bakalım. Şu tencere, tenceredekini de kaynatıp yapabilirim. Onu da öyle yapabilirim. Çekirdeksiz oluyor diyor. Çekirdeği olmuyor diyorlar. Çekirdekli sevmiyormuş onlar. Bir kısmını çiğ, bir kısmını da pişmiş olarak hazırlayan bakalım. Döndü ablanın ee, şeysinden, tarifinden. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Bizlerde bir yaramazlık yok. Çok şükür, bin şükür. Şöyle eşle dostla güzel güzel günlerimizi geçirip gidiyoruz arkadaşlar. Kış hazırlıkları var. Hızıyla devam ediyor. İşte gelen giden misafir, çekim, düğün çekimi. İnşallah bugün bunları edeceğim. Yarın bizim çekimimiz var. Ee, köy dışında Simav'ın köylerine çekime gideceğiz Şahin'le beraber. Şahin çekime gidecek. Ben de onunla gideceğim. Beni de istiyorlar. Oralarda da takipçilerimiz var, tanıdıklarımız var. <laughs> Heh, değerli eşim de geldi. Döndü ablaya makine almaya gitti. Şişe makinesi. Bunlar kaynayacak. Kaynayacakların kabuğunu soymuyoruz. Kaynamayacak, çiğden koyacaklarımızın kabuğunu soyuyoruz. Hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Makineye getirdim.
He, makineye getirmeye gitti diyordum ben de arkadaşlara sana.
Hı. Tamam.
Bir de Döndü ablanın ince delikli süzgeç.
Hı hı.
Ben üç tane süzgecim var kalın delikli.
Evet. Böyle incesini almak lazım.
Bak şurada göster bakalım ekrana Şahin.
Şöyle arkadaşlar.
Görünüyor mu ekranda inşallah?
Hı. Görünüyor. Hı.
Ha, ince delikli olacak.
Evet.
Ben görünüyor mu? Yoksa kaf- İyi, kafamı kesmiş mi dedim.
Sen de görünüyor. He. Biraz sonra güneşte kapanır Ülker Hanım bu.
Kapanır.
Hı hı.
Sıcaklıktan. Öyle işte arkadaşlar, kamera evet güneşte sıcakta kapanır. Onu alalım.
Şunu alıverelim mi gölgeye?
E, alalım bu kadar e, yeter domatesleri şöyle gösterelim.
Bu tarafa alıverelim. Tamam.
Bunların kabuklarını.
Şöyle soymuş Ülker Hanım.
Heh. Bunları çiğden yapacağız. Bunları pişirip yapacağız.
Tamam.
Bunları süzgeçten geçireceğiz, salça gibi dolduracağız.
Hı hı.
Bunlar da çiğden. Çiğden de çok lezzetli oluyor.
Tamam.
Domates suyu oluyor.
Tamam, olur.
Hmm, domates suyu oluyor. Öyle biz bunları bir hazırlayalım. Makine işte bak Döndü abladan geldi.
Evet.
Alırız makine, alırız biz de.
Alırız ya, sorun yok.
Alırız. Bakalım yapa becerebileceğiz. Beceremezsek Döndü abla yalığı geliriz.
Tamam. Evet, buradan şişeler yıkanmış, tertemiz, kurulanmış. Ülker Hanım domatesler çekiyor. Kolay gelsin Ülker Hanım.
<laughs> Sağ ol, Allah razı olsun. Ee, çekiyor.
Evet. Domates sostan çekiyoruz.
Ha, bu gibi olacak. Bak su gibi. Şöyle şöyle.
Ee, orijinal birebir yaz domatesinin suyu bahçeden.
Domates suyu. Tabii tabii. Yaz domates suyu hazırlıyoruz.
Bahçeden şeye. Evet, bahçeden şeye değil mi Ülker Hanım?
Bahçeden minik minik şişelere, oradan da kızlarımın güzel güzel yemeklerine, bizim yemeklerimiz. İnşallah sağlığı olsun, şifa olsun.
İnşallah.
Hepimize afiyet olsun. Sizler de yaparsanız sizlere de şifa olsun, bal olsun, börek olsun. Orada da kaynatarak yapacaklarımız kaynıyor.
O da orada.
Onlar da kaynasın.
Ara sıra bas çek, bas çek. Bas çek, ara sıra bas çek.
Hey. Ha, işi yanağı değil mi?
Yana, ha.
Böyle mi?
Öyle. Ha. Evet.
<laughs> Cezveyle dolduracağız da.
<laughs> Tamam. Şöyle şişelere sosu doldurduk arkadaşlar. Kapağı şöyle üzerine koyuyoruz.
E, sığmıyor gibi oldu bende.
Bu ayar var. Dur sen onu ayarlayacağız. Şuradan. Heh.
Ha.
Şöyle.
Heh.
Bakalım ona göre nasıl sıkacaksa. Heh, biraz aşağı indireceğiz.
Düzgün koyacakmışız, kapağı çok yamuk olursa tutmuyormuş.
Kadiriye mi dedi Döndü abla? Ha.
Evet.
Eşim bana yardım ediyor. Değerli eşim.
Şöyle basıyoruz.
Sıkıştırıyor mu? Oldu mu?
Bunu tam ayarını yapacağız da. Tam işe girecek hale getireceğiz. Şöyle. Şurayı ayarlayacağız.
Bundan dolduracağız.
Şimdi sıkacağız. Şurayı bir sıkalım. Burası aşağı inmemesi lazım. Şimdi basıyoruz. Pres gibi.
Bas bakalım. Elimi bir de kıstır verirsen.
Tamam.
Bak dedi.
Oldu.
Attı değil mi?
Hı hı, oldu şimdi.
Tık diyecek, öyle sallıyorum çıkıyor.
İşte.
Bakalım.
Hı.
Abu oldu kız. <laughs> Heh, tamam.
<laughs> Böyle böyle yapacağız. Doldurayım hemen.
Ha, cezveyle bak sarkmış beyaz şişe var.
Şu.
Kovayı alırsan iyi olur Şahin.
Tamam.
Niye dersen şey kovadakiler ters düze girme onlara.
Tamam.
Ha.
Şöyle beyaz sos görünsün diye şöyle dolduruyorum.
Doldur. Bizim uzun işeyli e, hünümüz var içeride.
Hı. Çok az daha, çok az daha. Yeter.
Ha, tamam iyi. Tamam, koy bunun içine. Tamam. Ha. Şimdi Şahin gidecek işi var da biraz yardım ediyor.
Evet.
Ama güç istiyor. Tık diyecek.
Evet.
Helal. Evet. Oldu. <laughs> Çok güzel oldu.
Altına girecek hale getiriyoruz.
Tamam. Ben de çekmeye devam ediyorum.
Sen çek, ben doldururum.
Tamam. Ee, yardım olunca güzel oluyor.
Tabii.
El ele yardım, ileri ileri verdim.
İlerleri vardı.
Aman vardım. <laughs> Ben doldur vereyim mi gari?
Tamam.
Tamam.
Aynı şeylerden doldur.
Tamam.
Ayarı onu o kızıl hala bak.
Aynı.
Uzun.
Onlar olur tamam.
Sırmaları ayrı ya.
Ha, tamam sıralasın. Tamam canım.
Ama ayrı makine ikide bir ayarlamam gerekiyor.
Ha tamam. Pişman.
Bunlar farklı, bunlar farklı.
Tamam.
Tamam. Heh.
Tamam yeter. Ha.
Uzunlar doldursa bu uzuna göre makineler şimdi.
Tamam. Uzunlar kalsın.
Şunlar doldur.
Uzunları mı doldurayım önce?
Hı. Hı.
Tamam getir. Eyvah. Şey mi yetmeyecek? Suyundan koyuveren bay. Suyu kaldı domatesin.
Olur. Hı.
Su oluversin.
Yeter.
Heh, dök hemen abi.
Burada dikkat edilecek husus, şişeleri aynı boyda amık.
Aynen aynen.
Kolaylık için.
İşte söyleyelim kızlara da aynı marka aslında.
Ee,
Şimdi cancağızım sen yardım ediyordun. İyiydi de e, domates yetmedi. Daha burada da şişe var. Benim derhal domates soyup çekmem lazım. Artık senlik bir şey kalmadı. Ben kalanı yapacağım. Olur mu?
oh.
Tamam sen hazırlan bir. Ben tekrar arkadaşlar domates ayırayım. Çekeyim. Hemen kırmızılarından erimişlerinden. Şöyle. Yaymacı pazarı gibi derler ya, tam yaymacı pazarı gibi oldu. Şurada daha kırmızıları var. Soymayacaksın, kabuklu yapıvereceksin.
Evet.
Çekiyor ya nasıl olsa.
Hı hı.
Evet. Yeter şunlar.
Tamam. Sen abdestini al.
Tamam.
Hadi yeter. Al sen.
Alayım da ezan okunuyor. Hemen arabayla iki dakikada varım.
Hı hı. Bitti, sağ ol. Eline sağlık. Allah razı olsun.
Tamam, sen de sağ ol.
Bitti. Buralar bana kaldı. Temizleyeceğim. Sun bakalım gari. Yıkayacağım, arıtacağım. Hı, bir tane şişemiz kaldı. Teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Sosluk domatesler kaynıyor. Bunlar biraz daha kaynayacak. Bunu endirdikten sonra kazanı ocağa koyacağım. Şişeleri kaynatacağız. Bunun biraz daha kaynaması lazım. Domateslerin erimesi lazım. Kabuklu bunları süzgeçten geçireceğim. Geçirdikten sonra şişelere dolduracağız. Aynen bunun gibi. Bunları çiğ yaptık. Bunu da kaynatarak, kıvamlaştırarak kaynayıp süzeceğiz. Süzdükten sonra biraz daha kaynatacağım. Koyu kıvama gelecek. Ondan sonra şişelere aynı şekilde dolduracağız. Çay suyu veya bitki çayı içmek için su kaynıyor. Buraya da taze fasulye koydum. Çiğden koydum her şeyi. iki kaşık yağ, e, domates, soğan, biber doğradım çiğden. Hepsini çiğden koydum. Şöyle çiğden bir şekilde pişsin. Ateşini, ateşi hararetlandırayım da çabuk çabuk olsun işler. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ateşten bir şeyleri indirirken, bindirirken arkadaşlar çok dikkatli olmamız lazım. Allah korusun. Dökülürse yanarız. Hadi Allah. Tamam. Tamamdır. Tamamdır, bu soğusun. Kapağını açayım değil mi? Neye kapatıyorum? Arkadaşlar kapağını açmam lazım. Heh. Şimdi kazanı, soğuk su var içinde biraz. Kazanı koydum ocağa. Şişeleri yatırarak diziyorum.
Üzerini bürüyesiye kadar su dolduracağız. Evet, şöyle. Üzerini bürüyecek. Az bu su. Biraz daha koymam lazım. Kapağını kapatayım mı acaba? Kapatacağız tabii, değil mi? Çabuk kaynaması için kapağını kapatmamız şart. Evet. Kapağını kapattık. Kapağını açalım bir bakalım. Evet. İşte şişelerimiz kaynayacak. E domatesler çıkmaya başladı. Yoksa içinde çatlayan falan mı oldu diyeceğim ama yok. Üzerindeki şöyle üzerinde doldurukana dışa taştı ya onlar sanırım. Böyle kaynasın gayrı. Kaynayan domatesi de geçirmek için süzgece koydum soğusun. Domatesimiz soğuyasıya kadar şöyle akbaşlı içeyim bitki çayı. Şişeler kaynamaya başladım bakalım. Yavaş yavaş kaynayacak. Su baya bir kaynar oldu. Daha patlamadı bakalım. Göbek atmaya başlayınca patlar mı? İnşallah patlamaz. Fasulye yemeği de tıkır tıkır pişiyor. Yavaş yavaş. Oh. Biraz acımsı akbaşlı bitkisi. Acımsı ama kaş derde deva, çok güzel. Hafiften şöyle boşluklarım ağrır gibi arkadaşlar. Bunu içtiğim zaman çok iyi geliyor. Yani karın tokluğuna, karın şişliğine, mide şişliğine falan süper bir şey akbaşlı.
Akbaşlı bitkisini asırlardır ta yani ebemin ebesi, dedemin dedesi diyeyim, o günlerden bu yana akbaşlıyı bizim köylüler kesin kurutur asar eski yaşlılar. Yani bizim çocukluğumuzda böbeklere falan hemen böyle azıcık çay kaşığında bir çay kaşığı veriler bebeklere. Gazını alsın, gazını gidersin diye verilir akbaşlı. Bu sene de maşallah biz sağ olsun Hilmi, Hilmi kardeşim, Ayşe teyzenin oğlu Hilmi götürdü. Allah razı olsun bin kere. Akbaşlım yoktu bu sene, üzülüyordum akbaşlı yok diye. Götürdü eşinin köyüne. Oralardan biz böyle güzel güzel akbaşlılar, değişik bitkiler topladık şifalı. Domates soğuyasıya kadar bitki çayımı içeyim. Şimdi bu şekilde e, şişelere yaptığımızda gazoz şişelerine bayağı bir kırılan oluyor dediler. Yani yüz şişeden otuzunu yok say falan dediler. Çok kayıp değil mi? yüz taneden otuz tanesi. Yüzde otuz kayıp yani. Baya çok da inşallah daha şu ana kadar patlamadı da. Bakalım patlar mı? Çat dermiş. Şu anda yavaş yavaş kaynamaya başladı. Şimdi altına hararetlandıracağım. Çok birden ateşi harlatmadım. Yani çatlamasın diye. Öyle de bir püf noktası var mı? Biraz ateşi hararetlandırdım kaynamasına yakın. Baştan ağır ağır. Şimdi şöyle göbek atıyor. Şu ana kadar patlayan yok. Gönül dostlarım iki saattir göbek ata ata kaynıyor. Sevgili arkadaşlar, görüldüğü gibi bir tane bile patlamadı. Çok şükür bin şükür. Nazar değmesin. Allah'ım işte Allah'ım. Azıdı şişem dedim, patlamadı çok şükür. Ateş söğündü. Şişeler yeteri kadar kaynadı. Su da ılıdı. İçerisinden çıkaracağım gari. Şöyle. Maşallah.
Patlamamışlar değil mi Kevin?
Hiçbir zat vermedi. Şey yani.
<laughs> Çıkarın.
Ha, çıkaracağız şura.
Tamam.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Arkadaşlar yaz günde böyle niye ceket giydim? Hava yağdı mı burası Erzurum gibi oluyor, buz gibi oluyor.
Çok soğuk. Evet.
Sabah özellikle güneş doğdu mu da yanarsın çatır çatır yani.
Hı hı. Doğru. Şimdi böyle bunları çıkaracağız. Üçe bölünecek.
Evet.
Hiçbir tane bile ziyan maşallah yok.
Maşallah ya.
kırk bir kere.
Bunlar Özlemlere gidecek. Kevser'e gidecek. Bize kalacak.
Üçe böleceğiz, üçe.
Üçe böleceğiz.
Üçe böleceğiz. Kaç şişeyse daha çok olaydı daha çok yapacaktım.
Ha.
Domates vardı da şişe yok.
Evet.
Şişeyi bulamadık. Pazarlara gitseydik alırdık da gitmedik.
Alırdık. He. Ha? Kırmızı kırmızı.
Ha, kırmızı maşallah. Onlar da hiç bak patlamadı, ne güzel.
Ee,
Bunlar bir bir kere kullanımlık çok güzel.
evet.
Çok güzel oluyor. Bozulmuyor da. Hiçbir şekilde. <laughs> Maşallah. Domates suyu.
Ee, orijinal.
Hakiki organik köy domates suyu. Şimdi tencereyle bir indiremedim.
Ee, sıcaktı.
Ağır. Ha, sıcaktı bir de şey ağır ya. Bereket versin.
Ee,
Baya yağmur yağmış.
ee, tabii canım, yağmış yağmur.
Ocaktan buradan orası sıçramış.
Hı?
Ee, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun sevgili arkadaşlar. Böyle minik minik şişelerimizde kış hazırlıklarımız da bitti. Çok şükür, bin şükür Allah'ıma. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun.
Hoşçakalın. Ülker'in Dünyası izleyicileri. <laughs>
Ülker'in dünyasında kalın, takipte kalın. Videomu beğeni atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.